Futbolda üstünlük yaratmak zaman içinde gelişen, teknik adamların ve analizcilerin düzenlediği ama uzun süre adı konulmayan bir avantajdı, görünmeyen bir üstünlük. Bugün e, bu kavram modern oyunun merkezinde sayısal, pozisyonel ve nitelik üstünlüğü. Aslında her biri sahada fark yaratmanın farklı yolları. Ülkemizde de son yıllarda gelişen teknik adamların katkısıyla ister alt liglerde ister de Süper Lig'de bu kavramların pratikte uygulanmaya başlandığını görüyoruz. Özellikle geriden oyun kurma ve set hücumlarının planlamasında temel soru hep aynı. Rakibe karşı nasıl bir üstünlük yaratabiliriz? Bu videoda işte o görünmeyen avantajların iç yüzünü anlatmaya çalışacağım. Top bir takımın kalecisindeyken oyunun doğası gereği ilk sayısal üstünlük oluşur. Çünkü rakip kaleci bu yüksekliğe çıkmaz. Bu da hücum takımına sahada on bire onluk bir üstünlük, yani artı bir oyuncu avantajı kazandırır. Topun olduğu bölgeye doğru yaklaştığımızda hücum takımının ilk hattında kaleci ve iki stoperin yer aldığını görüyoruz. Yani ilk hat üç oyuncudan oluşmuş. İkinci hatta baktığımızda yapılan birebir eşleşmelerle sahada beşe beş bir denge var ve son hatta da aynı dengeyi üçe üç olarak görüyoruz. Bu örnek pozisyonda rakip oldukça agresif bir yükseklikte pres yapıyor. Ancak kaleciye bir oyuncu kaleciye bir oyuncunun baskı yapması bu sayısal üstünlüğü hücum takımı lehine avantaja dönüşmeye başlıyor. Çünkü rakip takımdan bir oyuncu e, kaleciye çıktığında hücum takımından biri boşa çıkar. İşte bu sayısal üstünlüğün sahada aktif avantaja dönüşmeye başladığı ilk andır. Şimdi oyunun başladığı ana bakalım. Savunma takımının sol forveti prese çıkıyor. Artık bu noktada takımların hangi prensiplerle, hangi stratejilerle ve hangi mikro planlarla hareket ettiğini görebiliyoruz. Bu pozisyonda hem sayısal hem pozisyonel hem de niteliksel üstünlük adına farklı seçenekler var. Önce kaleciye prese giden oyuncuya bakalım. Bu oyuncu baskıya başladığında mavi takımın sağ stoperini boşta bırakıyor. Evet, kaleciye yapılan bu pres onu birazcık kapatıyor ama dolaylı yoldan stoperi topla buluşturma ihtimali yaratıyor. İşte bu futbolda üçüncü adam prensibi olarak adlandırdığımız durum, boşta kalan oyuncuyu topla buluşturmak.
Bu prensibi uygulayan takımlar pozisyonunu daha e, detaylı ve organize biçimde sürdürebiliyor diyebiliriz. Burada üçüncü adamı bulmak için pozisyon alan orta saha oyuncusunun konumu da çok önemli. E, bu pozisyonel üstünlüğün bir örneği. Aynı şekilde stoperin doğru derinlikte kalması da rakip pres oyuncusuna göre avantaj sağlıyor. Bu pozisyonel üstünlük yaratmanın temelidir. Derinlik ve genişlik yaratmak. Ancak bu pozisyonun devamında kaleci kısa oynamak yerine doğrudan dördüncü hakemin önündeki kendi oyuncusuna uzun pas denemesi yapıyor. Bu noktaya, bu noktada devreye niteliksel üstünlük giriyor. Sayısal üstünlük rakipten fazla oyuncuya sahip olmak. Pozisyonel üstünlük rakibe göre daha avantajlı bir noktada konumlanmak ve niteliksel üstünlük birebir de daha iyi niteliklere sahip olan oyunculara oyuncularla e, fark yaratmaktır. Yani nitelik üstünlüğünü kullanmaktır, avantaja dönüş, dönüştürmektir. İşte bu noktada bu üç temel üstünlüğü birkaç resimde görmüş oluyoruz. Futbolda üstünlük yaratmak sadece rakipten fazla oyuncuya sahip olmak değildir. Aslında bu oyunu okumayı, anı fark etmeyi ve doğru kararı seçebilmeyi gerektirir. Çünkü her üstünlük bir sonraki hamleye hazırlıktır. Bazen bir pas yönü, bazen bir konum farkı, bazen de sadece bir oyuncunun cesareti oyunun bütün dengesini değiştirebilir. Üstünlüğü kurmak kadar onu koruyabilmek ve sürdürebilmek de ustalık ister.